İşte. Tamam. Vay be. Şimdi hepsi tamam.
Abla?
Tamam. Ha?
Karina, bunların burada ne işi var?
Aa, Raki, Kritika'nın kayınvalidesi geliyor.
Aa,
Akşay'la beraber ben de Kritika'nın kendi düğünü için ne kadar alışveriş yaptığını onlara göstermek istiyorum.
aa,
Tercihi ne kadar iyi görsünler. Şunlara baksana. Jainpur'dan aldı. Harika.
gerçekten de öyle. Kritika?
Neredeydin sen?
Aa, anne, ben bahçedeydim.
Akşay birazdan gelir.
Biraz e, yürüyüş yaptım da.
Ne?
Canım, bahçeye yürüyüş yapmaya mı çıktın yoksa onun yerine odanda Akşay'la telefonla mı konuşuyordun? Öyle mi? Hı? İşte yalanın ortaya çıktı. <laughs>
Aa, anne, biraz yardımınıza ihtiyacım var.
Hı?
Bu akşam ne giyeceğim? E, karar veremedim de.
Aa, senin bir ara...
Canım, neden ikimizin senin için aldığı Pencabi takımını giymiyorsun? Hı?
Evet yenge, harika.
Evet.
Teşekkür ederim yenge. O zaman hazırlanayım ben.
Canım sence yani neden... Neyse. Takılardan bahsediyorduk. Şu takılara bir baksana. Bunları görünce şaşkınlıktan küçük dillerini yutacaklar.
Tabii ki abla, sonuçta senin seçimlerin her zaman harikadır.
O da bu konuda bir uzmana döndü canım. Sonuçta onu eğiten kimdi?
Başka ihtimal var mı?
Hmm. <laughs> Aa,
Ruchika?
Merhaba.
merhaba.
Merhaba anne. Nasıl olmuşum?
Ruchika, geleneksel bir Hint elbisesi giyemez miydin? Hint elbiseleri çok büyük zarafete sahiptir. Bu biraz tuhaf olmuş.
Ah, buraya gel, gel. Bunu bana bırakın. Aa, canım, sen benim sevgili kardeşimin karısısın.
Hı hı.
Aslında bu seni benden büyük yapıyor.
Hı.
Yaş açısından düşündüğümüzde ben senden daha büyüğüm.
Evet.
Ve bu yüzden de Kritika'nın düğünüyle ilgili bütün önemli kararları da ben alacağım.
Elbette abla, bununla ilgili en ufak bir şüphem yok ki.
Var işte. Ben de bu yüzden diyorum ya. Bundan böyle Ruchika'nın gardırobunda ne tarz kıyafetler olacağına karar verecek olan kişi de ben olacağım, tamam mı?
Tabii ablacığım.
Vay be! Yani bu demek ki gardırobumda pahalı şeyler olacak artık.
Evet canım.
Hmm, teşekkür ederim. Seni seviyorum hala.
Ah, ben de seni.
O zaman ben gidip bu elbiseli fotoğraf paylaşayım.
Harika görünüyorsun canım. Git ve tadını çıkar hemen.
Teşekkür ederim. Görüşürüz anne.
Ruchika,
Sorun değil canım.
ama böyle de olmadı ki.
Aa, hadi ama. Bak işte geldiler.
Ah tamam.
Ah, selamlar, hoş
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
geldiniz. Ah, teşekkür ederiz.
Buyurun. Ah, çok teşekkür ederim.
Ah, al canım.
Biz de tam sizden söz ediyorduk.
Akşay nerede? Damadım gelmedi mi?
Böyle bir şey hiç mümkün mü sizce? Hı? Kızınız onu nasıl büyülediyse sürekli peşinde. Kızınız nereye gidiyorsa o da oraya gidiyor. İşte geldi.
Ah sonunda. <laughs>
Oğlum, dualarını al.
Hayır.
Çok yaşa canım.
Hayır hayır evladım. Bunu yaparak beni çok yaşlı hissettiriyorsun. Kritika'nın annesi olabilirim. Ama kız kardeşin olacak yaştayım, değil mi? Hadi gel sarılalım.
Kesinlikle. <laughs>
Sen de benim oğlumsun. Buyurun gelin.
Lütfen. Çağırayım mı?
Kimi?
Tabii ki gözlerinle aradığın kişiyi.
Ah şuna bakın. <laughs>
A, affedersiniz. A, şey, şalınız. Şey, ah, yere değiyor da takılıp düşebilirsiniz.
Ah. Ah.
Hemen düzeltebilirim.
Lütfen.
Tamam.
Bu arada adın Preeta mı? Babaannemin yeni fizyoterapisti.
Evet.
Ah.
Hallettim.
Çok teşekkür ederim. Aa Preeta, bu tatlıları Jaipur'dan aldım. Henüz kimse tatmadı. Sen de çok tatlı birisin. Bu yüzden bence bunu ilk tadan sen olmalısın.
Aa, çok teşekkür ederim. Aa, evlilik işleri öyle değil mi? Biliyorum. İyi şanslar.
Çok teşekkür ederim. Aslında karar verileli uzun zaman oldu. Evleniyorum.
Ciddi misin?
Evet, seni de düğünüme davet edeceğim. Gelir misin?
Tabii ki.
Bak, herkesle arkadaş olmaya çalışıyor. En başta Rişab'ı büyüledi. Ha, şimdi de Kritika'yla. Yavaş yavaş herkesi oynatmaya başladı. Çok zeki ve tehlikeli bu. Çok yakında bizim hayatımıza da karışacak. Ne yapmak istediğini anlayamıyorum.
Çok haklısın babaanne. Bu ailede benim dışımda bir kişi onun gerçek niyetini biliyor. O da sensin. Ama işte bilmek yetmiyor. Kendi iyiliğimiz için en kısa sürede bu kızdan kurtulmamız gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun gerekeni yapmalıyız. Onun ailemizi büyülediğini bilen sadece ikimiz varız.
Onu kısa sürede bu evden atacağız. Başka seçeneğimiz yok.
Merak etme. Yarından itibaren planımızı uygulamaya başlayacağız. Kaybeden sen olacaksın. Bekle ve gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.